Ah şu gelenler, gelenler. Erken adım ben biraz ya. Neyse.
Ben de biraz geç atladım.
Kanki işaretlediğim tarafa, yolunun sol tarafına doğru adam çok atlarsa sağa geçebiliriz.
Sen söylersin abi. Oğlum 3 kişi burada.
3. 3 kişi var lan.
Var var var.
Tam önümüze iniyorum. 4 kişi var. 5 kişi. Kanka dağınık yerleştiler. Sol taraftaki hemen iki katlıya biri indi. Sol az ileride. Yolun sağına geçtim ben.
Aha.
Peki o bombayı kim attı? Şu an çok gerginim ben ya.
Acaba.
Sağımızda falan da olabilir ha.
Yol üstündeler ya.
Sağımız lootlanmış.
Bizim gittiğimiz güzergah tarafında adamlar var. Aha, size sıkmıyorlar değil mi?
Sana mı geldi?
Evet.
Adamı görüyorum.
İşaret işaret işaret.
Ona siz mi sıktınız?
Evet.
Bombam yok be.
Kulübenin arkası, kulübenin arkasında. Markatta kulübenin.
Kanki seri bir gelin.
Kanka öbür şey demiş ya, ben burada zannediyordum hemen.
Vurayım, bitireyim adamı. Bitirdim.
Şu kulübenin arkasındaki dağa çıkmış olabilir.
Kırmızı binanın arkası. O girdiğim binanın arkasında kırmızı bina var ya, onun arkasında.
Tamam, anladım.
Buradaki adam mı acaba o? Evet kanka, buradaki adam oraya gitmiş.
Az, az genişten alıyorum. Adamın canı bir. Öldü.
Aşağıdaymış. Aklımı aldı orospu çocuğu Kardeş boostlarını falan çekeydin yani. Hiçbir şey falan bırakma bana.
Boost yoktu kanki.
Kanka ben biraz aldım buradan 3 tane buz. Molotof alamadım lan. Tüh, kaçırdık molotofu da.
Tüh. Sis atacağım ben ya. Çok fazla sisim var. Kite ihtiyacı olan var mı? 2-3 tane atabilirim.
Boost değil la, boost diyor, skit diyor adam.
Al kanka.
Kanki 2 tane boostum var.
Al kanka. Tam yarısını verdim. İnşallah sende hiç yoktur.
Al valla o iki tane enerji vardı, onlara bastım. Ya oğlum.
Haydi gidelim. Bu ipneler kime sıkıyordu?
Karşıdakine sıkıyorlardı, onu vurmuşlar da bakamadım onun üstüne ben.
Arabama ne gidiyor?
Kanka benim şu an tutamağım yok.
Ay 3 çanta boost.
Uzun şarjörüm de yok.
Kit. 3 çanta falan var burada.
Nerede o?
Alın, işaret attım. Aa, yoldan bir araba gidiyor. Burada da bir loot var. Sis var. Bunda bir bok yok. Adam şöyle gittiydi. Göremedim tam olarak nereye gitti. Gel buraya, 556 atayım sana biraz ya. Yerim yok.
Geçsene aman ya.
Ana koyayım, çıkmadım, bilerek çıkmadım. Seni böyle aptallık yapacağını biliyordum.
Ya siktir git oradan.
Kit var burada 2 tane.
Ben şu markımdaki drop'a gidiyorum bak.
Ya sen niye sürüyorsun bu siktiğimin motorunu sen?
Niye süremez miyim?
Ben şimdi ölürsem sikerim senin belanı.
Kardeş yanlış anlama, ben senden çok daha iyi sürüyorum, yanlış anlama da.
Siktir. Amcık. Aha motor var, dur dur. Motor muydu buggy miydi o?
Neredeyiz lan?
Aa dur. Dur sağda dur. Leş var, adam düşerek ölmüş.
<laughs> Salak adam.
<laughs>
Ahmet pardon.
Sikerim seni ha. Bir boku yok, 556'sı var, al.
10 tane aldım yeter ama çanta dolu. Önder geliyorum yanına, ne yanına da. Şuradan uçacağım Önder, tepene uçmam inşallah.
Motorun canı yarım lan. Ben motorumu alırım kardeş senden.
Ya al oğlum ya, al ya. Nasıl bencil şerefsiz bir şeysin sen ya.
Siktir. Sen benim motorumu çalarken bencil şerefsiz olmuyorsun. Ben kendi motorumu alınca bencil şerefsiz oluyorum.
Lan Çeto arkaya geç.
Nereye gidiyorsun?
Drop'u bir bulayım ben.
Ha? Ya arkadaş alın ya, alın ya, ben geliyorum ya.
Arkaya geçsene.
La işaret atmadın mı zaten? Nasıl bulamıyorsun?
Lan oğlum işaret yetmiyordu. Uzaktaydı.
Ya yok artık ya. Hadi gidelim ya. Ne drop'u ya? O drop mu kalır şimdi? Alan göt kadar kaldı.
Alır vallahi.
Çeto gel Çeto. Alan göt kadar kaldı, şu hangarı alalım.
Tamam oğlum, yürüyerek de oynarım ben ya.
Ya siktirtme belanı ya.
Amına koyayım almışlar ya.
Drop mu kalır dedim sana. Lan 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 Allah belanı vermesin.
Yok.
Bin hadi bin bin bin.
Yok kardeş, ben yürüyerek oynayacağım ya.
Ya.
Aa, attı tepemize drop'u.
O ne lan?
Burası çok açık ama her türlü sikecekler bizi, biliyorsun değil mi?
Aa, yolda yedi. Burada adam var. Adam var burada.
Kaç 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 kavra kaç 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 kaç.
Drop'u da attı, sik gibi yerdeyiz. Şu an işaretledim, hangara gidelim gelin.
O işaretlediğin hangarda adam olma olasılığı nedir? Ender adam neredeydi?
Bilemeyiz.
Karşımızda yeşil hangar var ya.
Bu drop buraya düşüyor. Şimdi sikecekler adamlar bizi. Aha ekran kastı, arkamızdan adam geliyor.
Ben kaçmayacağım.
Araba geldi. Başka bir motor.
Görmedim ki ben onu. Bir namlu ucu bulsam spreyleri çok daha güzel atacağım. Of, yine çok kastı.
Aynen.
Bir şey almadım oğlum. Depar atarak gelmiyor şu an.
Aha araba geliyor. Uça uça geliyor hem de.
Nerede?
Ya oğlum bir rahat bırak Allah aşkına ya.
Bak işaretime bak. 3-4 kişi var orada. Oradan sıkıyor şu an bana.
Bana da sıkıyorlar. Ama öbür tarafta da adam var.
Abi amına koyayım.
Arkalanacağız burada. Ola arabanın lastiğini alsanıza.
Canı bir. Ama benim de biraz canım acıttı. Oha. Arkadaki de sıkıyor.
O arabanın lastiğini almadınız değil mi? Buradan gidelim. Buradan gidelim. Drop da yanımızda aslında.
Kanka.
Buradan gidelim diyorum. Hala adam kesiyorsunuz ya.
Birine baktık işte oğlum.
Drop aldınız mı?
Hayır.
Aldım ben aldım.
Kask mask.
Alan verdi.
Adamı kaldıracak şimdi mecbur. Arkadaki kuş nerede onu göremedim ben ya.
Abi bak çok pis bir yerdeyiz diyorum.
Ya ne olacak oğlum? İlk defa mı pis bir yerde kalıyoruz ya.
Bu alan daralırsa içeriye girmemiz mümkün değil.
Diğer motor neredeydi lan? Burada. Önder seni almaya geliyorum.
Ben geldim almaya. Bin bin.
Tamam.
Aha çok çok yakın.
Oğlum gördüm adamı. Ulan oğlum adam burada. Çok yakın.
Nerede?
Önümüzde lan, önümüzde lan. Benim olduğum odanın... Aferin ben.
Tek başına mıydı acaba?
Bir kişi daha var, bir kişi daha var.
Can basıyorum ben ha. Ölme sakın.
Şu an ben de can basıyorum. Canım bir.
Bir kişi daha var çeto herhalde. Ya Ahmet Tutum.
Tamam temiz. Kaldır sen adamı.
Temiz mi? Tutmuyor ya.
Amına koyayım, yaşayan ölü gibiyiz amına koyayım. Kask yelek bir can var. Tepemizden gelecek ve bura açık, buradan görürler bizi. Buraya sokmamamız lazım hacı.
O zaman sokmayacağız. Arkadan yemezsek iyi.
Kanki buraya her türlü sokarız. Tepeden bakmamız lazım.
Kanka ben sağa açıldım. 3'e 3'üz şu an.
Gel gel.
Nereden sıkıyor? Arkadan sıkıyor. Ya oğlum orada ne işi var o adamın ya?
Ben görmüyorum hala adamı. Sen nerede öldün kanki? Ben göremedim seni.
Orada bir yerde vurdu kanka işte. Oradan bir yerden yani. Ha, o taraftan da o.
Kanki arkamız da gelecek. Arkamızdan korkuyorum ya.
Yolun karşı tarafında herhalde ya.
He yolun altından sıktı ya.
O push.
Ananı sikeyim, ben buradan nasıl çıkacağım?
Bak o puştun sesi işte. Oraya bir bomban yok mu Önder?
Yetişmez.
Yetişir.
Oradan yetişmez kanki.
Kanka yolun altına.
Bir dakika.
Yolun altı alanda kanki. Adam önünde, adam önünde.
Bu da prefire attı, gördün mü? Evet, orada o mesafede bence M24'ü bırakmalısın.
Helal.
Allah kahretsin, neler geliyor elime.
Ya ya. Ben bu kadar kolsuz bir rakip daha görmedim.
Amınıza kodum sizi. Amınıza kodum. <laughs>
Ahmet, bunun klibini aldım oğlum.
Ben bu kadar kol.
Ben videoyu aldım komple.